Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Ve Minecraft'ta Survival'a devam ediyorum. Bugün Survival'da oyun dışı biraz kasıldım. Video dışı. Bakın. Burada eşyalarımız, bakır buldum, demir bayağı buldum. Onun dışında camlar almıştım. Bunun camları koyacağımı söyledim. Tavanı camlarla döşeyeceğim. Onun dışında demirci masası buldum. Video dışı köyde. Balta var, çalışma masası, deri şapka ve kendime deri zırh buldum. Ondan sonra zümrüt ve yün buldum. Golemi keserek de demir buldum. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Evet. Neyse, zaten aşağı düşüyor, yani alınması mümkün. En azından bu katı camla kaplamış oldum. En azından buradan yukarıya bakabileceğiz. Ya buradan bize iskeletler bakabilecek. Maden hala aynı. Ve bulduğum köyü göstereceğim. Bu taraflarda olacak o köy. Bulduğum köy hemen şu taraflarda. Bekle, bu taraflardan çıkıyorum. Ve portal burada. Portalın sanırım o taraflardaydı. Köyün yerini arıyorum. Köy yok. Birader köy yok. Köy nerede? Oğlum köyü sökmüşler. Hani portalın oradaydı? Portalın arka taraflarında kaldı köy. O taraflarda.
Sizi köyü gösterene kadar akşam olacak gibi gözüküyor. Köy sanırım buradaydı. Ve evet, köyü buldum. Köy gerçekten de gözükmüyormuş ve işaretimi bırakmıştım burada. Evet, köyü buldum. Ve işte tarım yapan köylüler. Tarım yapan köylüler. Ve bir sürü evler. Bu evlerin hepsine girmiştim. Yanımda burada bir ara kazma yapmıştım. Ama bunlar video dışıydı. Video dışı olduğu için öyle oldu ve köy dağın içinde, dağların, ve lama yüzüyor. Hadi çık. Sen bak, yine çıkmasına şey yaptım ya. Şuradan bir meşaleyi de ben alayım da. Meşaleyi evin önüne koymaya ne gerek var? Zaten sokak meşale dolu.
Tavuk dur.
Tavuk.
Tavuk.
Tavuk şey. Yok bir şey.
Köyde lan o kim lan?
Heh. Lama.
Hayır, lamayı demiyorum. Tüccara bak.
Tüccar. Hiçbir şey sattığı yok. İleride bakarım ama şu an bakmaya hiç gerek yok.
Ve köyde mi? Buğday yap lan. Buğday topla. Buğday.
Buğday ne toplayayım? Karpuz var işte, yiyorum.
Normal ya. Ya. Oğlum yesene.
Ya yiyorum işte.
Önüne bir yer.
Vah. Tamam. Dur Egemen. Ev şu taraftaydı ya. Evin yolunu kaybetmeyelim de.
Oradaki altın zırhı da kaybetmeyelim bak.
Bak mesela burada Netherite portalı var.
Tamam, onu hatırladım.
Sandıkta bu kadar şey var değil mi? Sandık bomboş. Ama en azından beleş sandık, odun kullanmadan yapalım. Beleş sandık en azından.
Ev bu tarafta kalıyor.
Senin eve.
Ve evet.
Evi buldum.
Öncelikle bu videonun biraz kısa sürebileceğini
Aa bakın.
sunuyorum. Şöyle şurayı cam yaptım. Bir de burayı cam yaptım.
Tepeden zombi gelse ne yapacağım lan onu bakacağım.
Yani camı nasıl açacak? Böyle bakacağım işte. Ne yapacağım?
Madem
Burada demircilik masası var. Eğer demirci şablonu bulabilirsek en azından giydiğimiz bir zırha basabiliriz. Bir tane sandık buldum. Şurayı koydum sandıkları. Eğer bir sandık daha yaparsam, ki şu an odun kasmaya gidiyorum. Odun kasarak kendime bir sandık daha yapacağım.
yazamaz.
Bu ağaçları hiç umurumda değil. Şunlar zaten çok yer kaplıyor. Hemen odunları alalım. Ve
Ne yapma peşindesin sen?
bir odun daha kastım. Ne yapma peşindeyim? Odun kazıyorum. Hatta dur.
Yemek. Yemek. Böyle bakalım işte. Yemek. Yedek balta yapmak lazım.
Yine bu kadar kaldı. Bu toprak kalsın burada. Onun dışında akşam oluyor.
Yemek.
Sen hala yemek diyorsun.
Evet, tersine gidiyorsun.
Aha, tersine.
Akşam olmuş. Taze odunlar bir. Kaç tane aldım? Yok. Onları bir birleştirsen.
Sandık yaptım.
Sandık sandık sandık. Sandık.
Evet, burada da bir sandığımız var. Buraya yetmeyen eşyaları. Bir de burada saat var bak. Saat gösteriyor gün ne kadar, ne, nasıl. Bak akşam olmak üzere.
Peki senin zırhın ve altın baltan var.
Altın baltamda verimlilik 4 var. 7 saldırı hasarı artı 17 kazma verimliliği. Yumurtayı ben niye koydum ki zaten buraya?
Eyvallah.
Ben yiyorum ben.
Şöyle sandığı
Öğretmen
düzenleyelim de. 10 tane. Yanlışlıkla yatağa yattım. Ne güzel karpuz yiyecektim. Karpuzdan mahrum kaldım.
Full yap ya yemeği. Full yap, full full.
Doğru, bu kadar yeter. Yanımda her zaman 3 meşale ve bir karpuz taşırım. 3 meşaleyi de evde kullanacağım.
Taşıyorum. Taşıyorum da bir şey değişmiyor.
Bak. İşte şimdi ev ev oldu diyeceğim.
Evet.
Şuraya koymadım. Ha. Seni de şöyle koyalım.
Ha. Lan bu ne?
Tamam, ev ne güzel işte. Evet, burada yatağım var.
Lan.
Mesela bunu boyayabilir miyim? Boya bulursam. Bulduğum bir maden var.
Kalbinden gidiyor açtın yoksa.
Ya biliyorum. Açlığım yoksa öyle gidebiliyor ama. Madenin içinde zombi doğmadı değil mi? Şuralarda falan. Eğer doğduysa çok kötü şeyler olacak.
Olmaz. Önünde. O. Oğlum artık sen de zombi ol ya.
Acaba bak şimdi.
Artık sen de zombi ol. Aksiyon diyor, aksiyon almıyor.
Doğru, evi genişletiyorum. Aksiyonuna başlatacağım.
Sen
Daha tamam Egemen, dur 2 dakika.
kızma ama videodakinden sonra sus diyorum.
Sus sus. Egemen. Neyse. Ben bu çocuğu var ya. Evet. Yine yumurta var. Tavuk çıkar mı?
Çıkar inşallah.
Heh. Zaten çıksa çocuk otistik doğacaktı ki.
Çocuğa.
Duvara vuruyoruz. Çıksa çocuk harbi otistik doğacaktı. Çünkü çocuğu zaten duvara atıyoruz yumurtayı ya.
O sırada onun içindeki.
Ya bu neye var ya? Bu neye?
Toprağa girdim. Ellerim bir çamur oldu be.
Burayı görmedim. Ya da bir dakika lan. Ha, tamam.
Ne güzel.
Oldu işte, ferah ferah.
Dışarı çık bakayım.
Burası da ferah ferah oldu. Bence güzel.
Dışarı çık. Dışarı çık lan.
Dışarı bekle, şunları bir koyayım.
Dışarı çık.
İlk önce bu adamımızın
Komik değil.
ne?
Komik değil. Komik değil. Komik olmadan asla komik olmayacak.
31 4.
Dur bekle lan. Yatağımı sarı yapacağım. Bakalım işe yarayacak.
Bir şey değişmeyecek. Yatağını sarı yaptın.
Bekle.
Crafting table'la.
Tamam. Onunla akşam yatacağım zaten. Ve evet. Sarı yatak. Geriye kalan gereksiz sarı boyayı şöyle koyuyoruz.
Belki köpeğin olur, ona sarı.
Ve evet.
Sarı yatak.
Spawn point aldım değil mi? Ha, aldım tamam. Sarı bir yatak yaptık. Gerek olmamasına rağmen yaptım. Neyse.
Gidelim bakalım. Köyden bir adamları.
Hani köye.
O sırada Iron Golem doğurmuş.
Aa, Iron Golem vardı. Ben Iron Golem'i de kesmiştim. Dur.
Bir daha kes. Dünden bu.
Dur inşallah evin yerini unutmam da gelirim. Hadi oğlum koşsana oğlum. Hani oğlum.
Oğlum zıplama bak yani.
Ya benim envanter çok saçma ya. Bu ne? Hep böyle daha iyi.
Oğlum adamı zıplatma bak, adam yarılacak sana.
Zıplasın bırak, zaten Minecraft hayatta kalmayın değil mi? Madem bu kadar hayatta kalıyorsa demek ki koşabiliyordur da.
Iron Golem inşallah doğmuştur abi.
Iron Golem.
<laughs> Gitmiş adam.
Burada mısın?
Öbür köye gitmiş.
Iron Golem nerede? Sana Iron Golem nerede dedim.
Ben de anlamadım onu. Ne dediğini ben de anlamadım. Sıçtım mı?
Adam orayı biçer mi bilmiyorum ama tohumları ekiyor, biçiyor. Yok be, Iron Golem kalmamış.
Eve bak.
Eve falan da bakamam.
Hala adamın evi zümrüt falan. Bir daha.
Zümrüt mü koymuş olabilir?
Hı.
Dur.
Aç. Gönlüm seninle saklar.
Fazla odun göz çıkarmaz. Mesela buradakiler. Neyse.
Zümrüt'e bakarız.
Hadi eve gitme zamanı.
Akşam oluyor.
Akşam olmuyor oğlum. Akşam oldu yok, zaten az önce uyumadık mı biz? Ben onu mu diyorum?
Fırlayacaksın biraz sonra. Roket olacaksın, haberin var mı? Neyse, o zaman biz videoyu burada bitirelim. Hadi bakalım. Vaa.